Gel.
Yine neye bakıyorsun? Sorguları bitirdin hemen köşene çekildim bakıyorum.
2 dakika kendimizle ilgilenmeyelim, tamam mı? Hemen yakala.
Ya bugün müdürle konuştum. İnanılmaz gerildim ya.
Sen benim müdürüme. Ya biz adamla artık kutlama yemeği yiyoruz ya. Ne diyorsun sen?
Al bak. Çöpe atılan Meltem dosyası. Kadın elini kolunu sallaya sallaya çıktı buradan. Peki bizim müdür ne yaptı? Bizim sesimizi kesti. Al şimdi de White olayı. Adamın olay görüntüleri interneti salladı. Yurt dışına kaçtı. Bizim müdür hala diyor ki karışmayın.
Esra, biz hırsızlık büroyuz. Vay zaten karışamayız.
Müdürün ipliğini pazara çıkarma ihtimali olsa bile mi?
Komplo. En sevdiğim. Hadi çayla bizi de keyfimiz yerine gelsin bari.
Tamam.
Bizimkiler El Zekeri getirdi abi.
Tipe bak. Yaren ne durumda acaba?
Resepsiyonisti kafaladık abi. Yaren şimdi kata çıkmıştır.
Yaren ne durumdasın?
Kattayım, sıkıntı yok.
Tamam Yaren okey.
Tamam, Ferdi'ye söyle Yaren'in okey olduğunu, gerisini ona bıraksınlar.
Ferdi, Yaren yerini aldı, tamam artık ona bırakın.
Otele giriş yaptılar.
Abi şu arkadaki araba ne iş?
Zekerlerin valizlerini taşıyor da mücevher çantası nerede acaba?
Mr. Zeker, Mr. Zeker, el sıkışmayın lütfen. Aç bakayım ellerini. Avuştur, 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 avuştur. Aferin. Evet, aç, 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 aç. Bugün bir Mr. Zeker Orta Doğu'ya kolay gelmiyor. Boru hattı değil bu arkadaşlar, lütfen. İyice ovuştur, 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 ovuştur. Evet. Oh, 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 oh. Alayım o da kartını. Al bakalım bunu. Bunu da arkadaşlarınızla paylaşın. Eliniz kirlensin tekrardan. Buyurun Mr. Zeker.
Evet, sizin 75 yıldızlı otellerinize benzemez ama bizim otellerimiz de güzeldir. Orta Doğu'nun ruh halinden ve psikolojisinden anlayan Mahmut Agency'nin hizmetleri devam ediyor.
Mahmut Agency? Ben hiç duymadım.
Aa, biz bu yaz çok meşhur olduk ya. Arap Baharı'ndan hemen sonra. Hatta jingle müziğimiz var. Mahmut Agency, di di di. Mahmut Agency, di di di. Di di di.
Ehlen ve sehlen.
Mr. Zeker, özel housekeeper'ınız Aysel Bacı.
Merhaba Aysel Bacı.
Merhaba.
وين بقيتن؟ كل شيء تمام؟
Tamam ya Seydi.
يلا.
Evet, sırada Mahmut Agency'nin çok güzel bir sürprizi. Turkish baklava.
Aa, baklava, Kıvanç, Behlül.
<laughs> Görüldüğü üzere hanımlarımız baklavaya çok düşkün. Antep'ten özel olarak getirttiğimiz baklavalar aşağıda tadılmak için sizleri beklemekte. Mahmut Agency farkıyla.
İseyidi ene et hazur hune intu taklu baklava.
Baklava.
Üstüne de Turkish kahve. Oo Allah Allah vallah.
Alo?
Mr. Zeker merhaba. Ben Erol Egemen.
Kim?
Erol Egemen. Mr. Zavadi benim adıma bir randevu almıştı sizden.
Ha, evet, evet.
Yarın dediğimiz saatte otelde olacağım. Hurmalar yanınızda değil mi?
Yarın görüşürüz. Yallah.
Kolay gelsin Aysel Bacı. Ferdi bağlamaları halledin.
Anlaşıldı, geliyor.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?